Yine bir kamp videosuyla karşınızdayım. Şu an Antalya'ya gidiyorum. Daha doğrusu Antalya'da kamp yapacağım. Korsan Koyu diye bir yer var. Oraya gitmek istiyorum. Şimdi BlaBlaCar'dan bir araç buldum. Şimdi onun yanına geldim. Aracı bekliyorum. Araçla binip Afyon'a kadar gideceğim. Afyon'dan sonra da bakalım. Hani belki otostop falan çekerim diye düşünüyorum. Ondan sonrası bir şekilde Antalya'ya gitmem gerekiyor. Antalya'da bir gün falan kalmayı düşünüyorum. Ondan sonra da Korsan Koyu'na gideceğim. Korsan Koyu yaklaşık olarak 80 kilometre ileride Antalya'dan. Bakalım, şimdilik BlaBlaCar'ı bekliyorum. BlaBlaCar'ı bekliyordum en son. İşte ondan sonra BlaBlaCar'la Afyon'a kadar geldim. Yaklaşık gece 5'te falan vardım Afyon'a. Ondan sonra otostop çekmeye gittim işte. Gece otostopu denedim, yani çok soğuktu. Hani orada kalamazdım. O yüzden bir şekilde binmeyi istiyordum. En son işte bir tane tırcı durdu. O şekilde aldı beni oradan. Antalya'ya doğru getirdi. Ama şöyle bir sıkıntı oldu. Araç çok yüklüydü. O yüzden Isparta'ya gitti. Orada yük boşalttı. Orada bayağı bir zaman kaybettim. Hatta şöyle oldu. Fabrikaya girdiği zaman ben indim. Yaklaşık 1,5-2 saat böyle soğukta bekledim. Ondan sonra işte tekrar geri geldi. Antalya'ya kadar getirdi. Yaklaşık dün öğlen 11-12 gibi Antalya'ya vardım. Ondan sonra da arkadaşlarımla falan buluştum. Şimdi işte akşam Beldibi'ne geldim. Burada bir akrabam vardı. Onun yanında kaldım. Şimdi yola doğru çıkıyorum. Şurada bir yer var. Orada otostop çekeceğim. Genelde zaten hep otostopu orada çekiyorum. Bakalım, yani umarım bir sıkıntı olmaz da gidebilirim bugün. Zaten buradan yaklaşık olarak 60 kilometre falan olması lazım. Buradan Adrasan'a gidiyorum ilk önce. Oradan da Korsan Koyu'na bir yol var. O şekilde gideceğim. Sonunda Adrasan'a geldim. Beklediğimden daha kolay oldu aslında. Kemer'de yaklaşık olarak bir 10-15 dakika bekledikten sonra bir araç durdu. Ta bu Adrasan'a kadar geldi. Şimdi BİM'e gittim Adrasan'da. Alışveriş falan yaptım. Hatta çantaya sığmadı işte, tulumu dışarıya çıkardım mecbur. Şimdi işte Korsan Koyu'na gideceğim buradan. Bu Adrasan sahiline gitmeden hemen sağa dönüşte Karayüz'e gidiyor. Karayüz'den de Korsan Koyu'na gidiyor. İşte o sağdan döndüm şimdi, Karayüz'e doğru gidiyorum. Bir yandan otostop çekeceğim. Bir yandan yürüyeceğim. Hani umarım araç falan geçer de durar. Biraz uzun sürüyor diğer türlü. Bir 2-3 saat falan yürüyüş mesafesi uzaklıkta. Belki daha fazla da olabilir, hatırlamıyorum da. İşte bakalım. Şimdi tekrar yola çıktım. Yürüyorum. Umarım bir araç durur.
Yaklaşık olarak bir 10-15 dakikalık bir yol kaldı. Ama Korsan Koyu'na bayağı bir araç gidiyor. Pazar olduğu için sanırım bayağı bir kalabalık olacak. Belki bu gece orada kalırım. Ondan ertesi günde belki başka yere gidebilirim. Ya da diyerek başka bir yerde kamp yapabilirim ama şimdilik bir Korsan Koyu'nu görmek istiyorum. Ondan sonra duruma göre başka yere kamp atabilirim. Tam şu parmağımın olduğu yer Korsan Koyu. Gerçekten çok güzel bir yer. Şöyle etrafı da göstereyim. Burası da yok. Buradan böyle gidiyor. Şöyle dolanmaçlı bu tarafa doğru gidiyor. Onun arkasından çıkıyor. Ben ama şuradan bir yol var, kısa yol var. Orayı deneyeceğim. Oradan direkt şeye bağlanıyor. Korsan Koyu'na bağlanıyor. Bu şekilde gidelim. Sonunda Korsan Koyu'ndayım. Aslında bugün ikinci gün. Dün video çekemedim. Bir de odun toplarken falan cüzdanımı kaybettim. Bütün gün boyunca neredeyse onunla uğraştım. İşte cüzdanımı aradım. Bulamadım. Neyse ki bu sabah buldum. Odun toplarken bir yer aklıma geldi. Orada düşürmüşüm meğerse. Dün de dedim herhalde orada düşmez diye bakmadım o tarafa ama bugün gittiğimde oradaydı. Şimdi çadırı falan kurmuştum dün. İşte ateş falan yaktım. Yemek falan yedim. Dün çok güzeldi. Şimdi sabah tekrar kalktım. Ateş falan yaktım. İşte çadırı buraya kurdum. Hemen manzaraya karşı çok güzel bir yer. Burası gerçekten mükemmel bir yer. Gerçekten muazzam bir yer. Ya denizin rengi bir kere çok güzel. Böyle özellikle yazın açık mavi falan oluyor. Böyle turkuaz renkte. Şöyle bayağı bir odun vardı aslında. Dün çoğunu yaktım. Denize falan girmeyi düşünüyorum. Aslında biraz hava soğuk ama güneş gelince sıcaklıyor. Yaklaşık olarak bir deniz sıcaklığı 9-10 dereceyi falan buluyor. Benim için de ideal bir sıcaklık. Öyle girmeyi düşünüyorum. Böyle göstereyim etrafı tekrardan. Burada çok güzel yerler var kamp kurmak için. Fakat her türlü hafta içi tercih etmenizi tavsiye ederim. Çünkü hafta sonu aşırı kalabalık oluyor. Özellikle piknikçiler geliyor. Buralarda hep piknik falan yapıyor. Aşağıda da zaten o tam mağaranın orada piknik yapıyorlar. Çok kalabalık oluyor. Kamp yapılacak yer bulunmuyor pek. O yüzden her türlü hafta içi gelmek daha iyi. Şu an dün mesela çok kalabalıktı. Bu sabah kimse yok. Çoğu kişi gitmiş. Normalde kamp yasak ama bir sıkıntı olmuyor yani. Şöyle tekrardan bir göstereyim etrafı.
Bayağı çok güzel yer. Buradan gördüğünüz gibi deniz tertemiz. Böyle atlamayı seviyorsunuz. Şurada atlayış yerleri var. Tam şuradan atlayabilirsiniz ya da tam şuradan atlayabilirsiniz. Ama oradan biraz daha tehlikeli. Şu aşağıda bir kaya olması lazım. O kaya sıkıntı olabiliyor bazen. Bu şekilde. Mükemmel bir yer. Yürüyüşe çıkmıştım. İşte bu Korsan Koyu'nun hemen yanındaki yere. Burada baya bir kalıntılar falan var. Eski yıllardan kalma. Gördüğünüz gibi kale kalıntısı gibi bir şey var. Şöyle devam ediyor aslında. Öyle gidiyor. Burada baya bir kalıntı var. Gördüğünüz gibi sanki bir eve ait gibi eskiden. Ya da bilmiyorum, kale de olabilir. Şöyle bir çevreyi göstereyim. Doğası gerçekten çok güzel. Kışın olmasına rağmen her yer yemyeşil. Burada su kuyusu tarzı bir şey var sanırım. Birazcık derin. Şöyle göstereyim. Merdiven falan koymuşlar demek ki. Burası sıkıntılı bir yer. Orada bir kemik var. Böyle bir yerde aslında benim bu domuz gördüğüm yerde öyle bu şekilde bir kuyuydu. İçine düşüp ölmüştü orada. Yani öleli de 2-3 gün falan olmuştu. Daha kemikleri falan çıkmamıştı. Şuradan geldim. Şu kuyu hemen şurası. Şurada yanından şöyle geldim. Şuraya çıktım. Burası gerçekten güzel bir yer. Bayağı yüksek ama. Gördüğünüz gibi bir aşağı bir 50-60 metre var. Belki daha fazla da olabilir. Ama oldukça yüksek. Bayağı bir güzel yer. Burada hala kalıntılar var. Adamlar tam köşeye kale gibi tarzı bir şey yapmışlar. Yavaştan dönüyorum. Gördüğünüz gibi yol bu şekilde. Sürekli taşlık. Dikkat etmeniz gerekiyor. Şöyle çıkmıştım. Şuradan sola döndüm. Deniz kenarına çıktım. Sonra tekrar buradan geldim. Şu ağaç var. Gelirken de oradaydı. Yani doğru yoldayım.
Giderken mesela bir yerleri ezberlemeye çalışın yolu. Yani en azından böyle şu şekilde tüm ağaç falan görürseniz yerini unutmayın. Dönerken size yardımcı olur. Şimdi şuradan aşağı ineceğim. Aşağıda bir patika var. Patikadan devam edince sahile iniyor. Gördüğünüz gibi şu şekilde patika var. Patikalar her zaman bir yere çıkarıyor insanı. Genelde insanlar yapıyor ama hayvanlar da kullanıyor bu yolları. Muhtemelen bu sahile çıkıyordur diye düşünüyorum. Zaten aşağısı sahil. Bu arada yolun kenarında bir yer buldum. Define avcıları şöyle kazmışlar. Gördüğünüz üzere. Burada bayağı böyle bir yerler var aslında. Böyle insanlar geliyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi kazmışlar. Define arıyorlarmış. Hemen yol kenarı. Şurası hemen yol. Şöyle. Orada kazmışlar bayağı. Bilmiyorum artık bir şeyler elde etmişler mi ama kapatmamışlar. Çok belli yani kazıldığı. Gördüğünüz üzere bu alt toprak, yani kazıp buraya atmışlar. Böyle bayağı bir derindi aslında önceden. Ben en son geldiğimde de bu şekildeydi. Bayağı bir eski bir kazı bu. Şimdi birazcık da olsa kapanmış. Şimdi yola devam edeceğim. Şuradan bilmiyorum. Biraz sıkıntılı yollar. Hemen şurası zaten patika. Patikadan aşağı gidince zaten sahile çıkıyor. Ertesi günden merhaba. Bugün yola çıkacağım. Aslında çantayı falan hazırladım. Çadırı da topladım. Kahvaltı falan da yaptım. Şimdi yavaştan yola çıkacağım. Buradan Beldibi ya da Antalya'ya gitmeyi düşünüyorum. Oradan da bir şekilde İstanbul'a otostop falan deneyeceğim. Yani bakalım. Buradan zaten otostop imkansız. Ta Karayüz'e kadar yürümem gerekiyor. Karayüz'den sonra da otostopla yukarıya çıkmam gerekiyor ama belki yürüyebilirim de o yolda çok fazla araç geçmiyor. Geçse bile araç durmuyor. Şöyle çantamı topladım. Şimdi yola çıkacağım.
Şu an tekrardan Karayüz'e geldim. Şöyle Karayüz merkezine geldim. Burası da fena yer değil. Şöyle sahili var güzelce. Çok da büyük bir yer değil. Ama işte yavaş yavaş tanındığı için gittikçe büyüyor. Her yere pansiyon, hostel, kamping alanı açmaya başlamışlar. Ama genel olarak çok güzel bir yer. Sahil hem kumluk hem de taşlık. Öyle bir yer. Ama burada biraz yüzmek sıkıntılı. Özellikle öğlenden sonra biraz rüzgarlı oluyor. Yazın da bu şekilde. Yaz kış fark etmiyor. Yani hep rüzgarlı oluyor. Şimdi yukarıya çıkacağım. O yol ayrımının oraya. Orada otostop deneyeceğim. Olmadı yürüyeceğim biraz. Yani otostop çeke çeke yürüyeceğim. Karayüz'den yürüyerek yukarı çıktım. Şu an bir tepelikteyim. Araçlar geçiyor ama kimse almadı şu ana kadar. Yani yaklaşık 2,5 saattir falan yoldayım. Şu aşağıda deniz gözüküyor. Tam oradan geldim. Şu an birazcık güneş olduğu için gözükmüyor. Şimdi tekrar devam edeceğim yola. Yani daha çok yolum var. Umarım bir araç alır. Tekrar yola çıkıp bir yandan yürüyüp bir yandan da otostop çekiyorum. Bu şekilde yolda bu şekilde. Biraz eğimli ama çok sıkıntı olmuyor. Yürüdükçe yürünüyor. Beldibine geldim şimdi. Otostop kolay oldu orada. Bir 15-20 dakika bekledikten sonra araba durdu. Ondan sonra akrabamın evine geldim. Orada bir duş falan aldım. Şimdi tekrar yola çıktım. İstanbul'a gideceğim. Önce Antalya'ya gideceğim. Oradan da İstanbul'a bir şekilde gitmeye çalışacağım. Otostop veya bla bla deneyeceğim. Duruma göre hangisi olursa o şekilde gideceğim. Antalya'ya geldim. Hatta dün geldim. Dün işte merkeze geldim. Ondan sonra bir arkadaşta kaldım. Ondan sonra şimdi yola çıktım. Daha bir 2-3 dakika oldu otostop çekeli. Bakalım. Yani umarım bugün İstanbul'a gidebilirim. Olmadı otobüsle veya BlaBla ile gitmeyi düşünüyorum da bu şekilde bugün İstanbul'a varmam gerekiyor. Bakalım.